Tekrar merhabalar değerli dostlar. Ee, önceki yayınımda fark ettiğim bir şey, hemen onu söyleyeyim. Ee, Orhan Veli'nin garip şiir akımının şairi olduğunu söylememişim. Belki o yayında gerçekten ihtiyaç duymamışımdır. Çünkü şairleri garipliğe terk etmek istemiyorum. Kendileri ilk şiirlerini e, garip şairleri, yani Orhan Veli önderliğinde Melih Cevdet, Oktay Rıfat, bu üçlü Garip ön sözüyle Garip adlı kitapta toplamışlardır bu şiirlerini. Yani garip şiiri denilen şiir akımı e, ben garip şeklinde gerçekten dillendirmek istemem. O yüzden zaten e, şunu da belirtmekte fayda vardır. E, akademik bilgilerle kafanızı bunaltmak istemiyorum. Sonuçta herkes dinliyor benim şu anki yayınlarımı. E, ve ya tüm insanlığın anlayabileceği dilde, onların e, bilmesi gerektikleriyle ben e, bunu götürmek istiyorum. O yüzden de Orhan Veli'nin sadece edebiyatımızda Garip adlı bir akımın şairi olduğunu söylemekle yetinelim. Ve geçelim. Orhan Veli'nin tabii ki başka bir şiirine efendim. İstanbul'u Dinliyorum şiiri vardır. Bakın başlığından yola çıkalım. İstanbul'u dinliyorum. İstanbul'u görüyorum değil. İstanbul'a gidiyorum da değil. İstanbul'u dinliyorum diyor. İstanbul'u dinliyorum, gözlerim kapalı. Önce hafiften bir rüzgar esiyor. Yavaş yavaş sallanıyor yapraklar ağaçlarda. Uzaklarda, çok uzaklarda. Sucuların hiç durmayan çıngırakları. İstanbul'u dinliyorum, gözlerim kapalı. İstanbul'u dinliyorum, gözlerim kapalı. Kuşlar geçiyor derken yükseklerden sürü sürü çığlık çığlık. Ağlar çekiliyor dalyanlarda. Bir kadının suya değiyor ayakları. İstanbul'u dinliyorum, gözlerim kapalı. İstanbul'u dinliyorum, gözlerim kapalı. Serin serin kapalı çarşı. Cıvıl cıvıl Mahmut Paşa. Güvercin dolu avlular. Çekiç sesleri geliyor doklardan. Güzelim bahar rüzgarında ter kokuları. İstanbul'u dinliyorum, gözlerim kapalı. İstanbul'u dinliyorum, gözlerim kapalı. Başında eski alemlerin sarhoşluğu, loş kayıkhaneleriyle bir yalı. Dinmiş lodosların uğultusu içinde İstanbul'u dinliyorum, gözlerim kapalı. İstanbul'u dinliyorum, gözlerim kapalı. Bir yosma geçiyor kaldırımlardan. Küfürler, şarkılar, türküler, laf atmalar. Bir şey düşüyor elinden yere. Bir gül olmalı. İstanbul'u dinliyorum, gözlerim kapalı.
İstanbul'u dinliyorum, gözlerim kapalı. Bir kuş çırpınıyor eteklerinde. Alnın sıcak mı değil mi bilmiyorum. Dudakların ıslak mı değil mi bilmiyorum. Beyaz bir ay doğuyor fıstıkların arkasından. Kalbinin vuruşundan anlıyorum. İstanbul'u dinliyorum. Evet, çok güzel bir şiir değil mi? Zaten Orhan Veli'nin yine bilinen şiirlerindendir. Özellikle dikkat ederseniz onlara yer vermeye çalışıyorum. Ee, aslında edebiyattaki yerlerini kavrayabilmemiz için şairlerin öncelikle herkes tarafından bilinen şiirlerini e, okumak, bilmek e, daha değerli diye düşünüyorum. Sonradan zaten e, ilerleyen zamanlarda saklı kalmış, çok dillendirilmeyen, herkes tarafından bilinmeyen e, şiirlere de yer vereceğim buradan türlü şairlerimizin. Öncelikle İstanbul Dinliyorum şiiri bin dokuz yüz kırk yedi tarihli bir şiirdir. Varlık dergisinde çıkmıştır. Eh, İstanbul'u dinleyen bir şairi anlatır. Ne diyelim? Yorumları aslında size bırakıyorum. Öncelikle bu şiiri tekrar sizlerin de okumanızı isterim. Çünkü bir şiir bir kez okunmakla geçiştirilmemeli. Gerçekten şiirler romanlar gibi değildir. Hani öyküyü öğrendin, olayı çözdün, ana düşüncesi şu, tamam başka bir kitaba geç. Bu romanda, hikayede mümkün. Fakat şiir kitaplarında bunu yapmayın. Şiir kitaplarını mutlaka edinmeye çalışın. Gerçekten paranızı verin. En güzel, en değerli bir şeye yatırmış oluyorsunuz bunu. Paranızı, e, maddi kaynaklarınızı. Gerçekten koyun kitaplığınıza. Canınız istedikçe okuyun. Yani çok değerlidir, çok kıymetlidir şiir kitapları, çok özeldir. Çünkü herkes şiir okumaktan keyif almaz. Benim amacım biraz da e, bu şekilde, bu yolla sizlere şiiri sevdirmek, edebiyatı anlatabilmek. Ve buna bir nebze de olsa katkım olacaksa ne mutlu bana. Çok şükür Rabbime derim. Teşekkür ediyorum. Bir sonraki yayınımızda görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın.